Çok teşekkür ediyorum öncelikle herkese burada olduğunuz için. Ee, ben mekanların enerjilerine, hikayelerine ve duygularına çok inanıyorum. Aslında on senedir burada serbest muayenehane hekimliği yapıyorum. Yani bu plazadayım. Bu binada bu üçüncü yerim. Ee, Ağustos iki bin yirmide biz yerimizi değiştirdik. Ee, buraya geçtik. Ee, ailemizi de büyüttük. Ee, iki tane psikolog arkadaşımla birlikte çalışıyorum artık. Uzman psikolog Damla Eyüboğlu ve e, Gizem Torunoğlu. Onlar da buradalar sağ olsunlar, her zaman yanımdalar. Ee, onun için bir açılış yapamamıştık. Biz aslında bu kitap açılışını biraz yeni kliniğimizin açılışı olarak da düşündük. Yani hem size yeni kliniğimizi tanıtmak istedik, hem de birlikte güzel bir organizasyon yapmak istedik. Kitapta ben aslında yıllardır psikolojik film çözümlemeleri yapıyordum. Çeşitli psikiyatri kongrelerinde, daha sonra Nilüfer Belediyesi ile çok çalıştık, Tabip Odası ile çok çalıştık. Onları toparlayıp derleyip bir kitap yapmak istedim. on beş tane film ve dizinin böyle psikolojik alt metinli güzel bir çalışması olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de keyifle okursunuz. Sanatın iyileştirici gücünü, hem birleştirici hem onarıcı gücünü kendimi de biraz onararak belki e, bu kitabı oluşturdum. E, şimdi bütün, bütün bunlar olunca e, bir işte bir açılış gibi bir şey yapalım dedik ve birlikte olalım, birbirimizi görelim de istedik. Çünkü Covid, e, Covid'le ilgili e, Google'da en çok aranan cümlelerden biri iyi hissettiren filmler, işte iyi hissettiren diziler, sonunda mutlu olacağımız filmler. Herkesin biraz daha mutluluğa, yakınlığa ihtiyacı var. Ee, biz de iyileşmek için bunu kullandık. Öyle diyebilirim kısacası. Biraz da şimdi heyecanlandım, ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Ama ben birkaç kişiye de teşekkür edeyim söz bendeyken. Özellikle sevgili Samet'e ve Yediveren Yayınlarına sağ olsunlar. Her zaman bana çok destek oldular. Değerli eşim İbrahim Tayan'a sabrı ve sadakatiyle <laughs> her zaman yanımda oldu ve beni idare etti. Ve burada olan bütün dostlarımıza benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ve sevgili başkanımız Turgay Erdem'e de çok teşekkür ediyorum.
Ha, estağfurullah.
Sizin huzurlarınızda da kendi kitabımı ona hediye etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Buyurun. Buyurun.
Ee, ben de çok teşekkür ediyorum tabii. Madem buraya çıkmışken bir iki konuda ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Ee, değerli psikiyatrist, değerli dostumuz Aslı Hanım'ın hızına yetişmek çok mümkün değil açıkçası. Yani hem muayenehaneler arasındaki bu güzel geçişler, bir de gerçekten sanata olan ilgisi, yani bir psikiyatrist üzerinde bir sanatın bu güzel film çözümleri konusunda yapmış oldukları denemeler ve bunu herkesle paylaşılması, birçok kişiyle paylaşılması, insanların sinema içerisinde kendini bulma e, arayışları, bu çok önemli, çok güzel bir girişim bence. Kendisini kutluyorum gerçekten, çok güzel. İlgiyle e, okuyacağımı e, biliyorum. Mutlaka e, takip edeceğim. E, zaten e, birçok arkadaşımız da belki katılmışlardır o güzel söyleşilerin içerisine. E, ben vallahi nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. E, sizi kutluyorum gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
E, katkı veren değerli arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. E, tekrar başarılarınızın bundan sonra daha da yükselerek, daha da hızlanarak devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Harikasınız.
İmzaladınız mı başkanım?
Evet, imza.
İmzalamadınız.
Aa, imza, evet. <laughs>
Başkanım, bizim Aslan ufak bir hediyemiz var. Siz takdim ederseniz çok mutlu oluruz.
Ha, ya olur mu? Lütfen siz beraber yapalım.
<laughs>
Beraber yapalım. Siz de.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim. Zormuş ya kitap imzalamak.
Evet, size, size, size daha ayrıca verin.
Estağfurullah. <laughs> Ben YediverenYayınları yayın yönetmeniyim. Kitabı Aslan'la beraber hazırladık ve çok güzel bir süreç oldu bizim için. Kendisine ufak bir hediyemiz olacak. Onu başkanım siz takdim ederseniz mutlu oluruz.
Ya lütfen olur mu?
Lütfen.
Yani işte beraber beraber yapalım.
<laughs> Beraber edelim.
Tekrar.
Tamam.
Aç, bir açalım, beğenirsiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim ya. Hiç beklemiyordum.
Sürprizlere hazır olun.
Aa, çok güzel. Evet, divan, divana yatmış bir kitap.
Böyle
<laughs> Divana yatmış bir hikaye yani. Çok güzel.
Evet, bravo, bravo,
başkanım fotoğraf çekelim.
Çok çok teşekkür ederim.
çok bravo.
Maral. Fotoğraf.